Gençler ve İsrailliler arasında küçük çaplı da olsa olaylar yaşandı. Olayların ana sebebi aslında hemen size göstermek istiyorum. Şu anda tam olarak solumda bulunuyor. Filistinlerle konuşma şansımız da oldu. Onlara bu olayların asıl sebebini sorduğumuzda işte burada bulunan güvenlik bariyerlerinin olduğunu söylediler. Teravih çıkışı burada bulunan Filistinler, şu anda Şam kapısını görüyorsunuz. Burada bulunan Filistinler bu bariyerlerin üzerine kurulduğu basamaklarda oturup arkadaşlarıyla sohbet etmek istiyorlar. Ramazan'ın tadını çıkartmak istiyorlar. Ancak İsrail polisi bu bariyerleri koyarak Filistinlere buralarda oturma, buralarda vakit geçirme şansı tanımıyor. Bu sebepten ötürü olayların 5. gününde de aynı şekilde İsrail geçtiğimiz günlerde olduğu gibi Filistinlere müdahale etti. Bugün de ses bombaları kullandı. Aynı zamanda tomaları da kullandı. Şu anda hemen sağımda bir İsrail polisi minibüsü, otobüsü bulunuyor. Belli ki İsrailler daha çok polis buraya yığdılar olayları bastırabilmek için. Dün yaşanan olaylarda 6 Filistinli ve 1 İsrailli yaralandı. 4 kişi olay yerinde tedavi edildi. Diğerleri de hastaneye sevk edildi. Bugün diğer günlere nazaran olaylar biraz daha hafif seyretti diyebiliriz. Ancak bu bariyerler burada olduğu sürece muhtemelen Ramazan ayı boyunca bu protestolara ve bu olaylara şahit olmaya devam edeceğiz.